98 yılından beri yaklaşık 25 yıldır, çeyrek asırdır Tarabya'da gayrimenkul konusunda hizmet vermekteyiz. Buradaki sivil toplum, iş adamlarımız ve en önemlisi mahallelilerimiz, komşularımız da biz burada yıllardır hizmet vermekteyiz. İlk olarak biz Tarabya Konakları'nın proje satış ofisi olarak burada ilk işlemimize başladık ve devamında geniş dev kadromuzda burada uzun yıllar hizmet verdik. Ve son 2 yıldır dünyanın en büyük kurumsal markasıyla yollarımız kesişti ve
Yollar kesişti de şöyle bir şey var. Hani vardır ya dededen babadan, babadan çocuğa kalan bir iş mi bu? Yoksa siz daha önce başka bir şey yaparken bu gayrimenkul sektörüne sevgili eşiniz Cangül Hanım'la da biraz sonra konuşacağım. Onunla beraber atıldınız. Tabii ki müthiş bir ekibiniz var. Zaten sevgili kardeşim Atılgan veya İlker Bey o müthiş ekibi toplantı anını mutlaka görüntülüyordur yani. Bunun için neler söylemek istersin?
evet, tabii ki çok teşekkür ediyorum ayrıntıya değindiğiniz için. Kıymetli dedem başta Süleyman Uçar olmak üzere onun öncülüğünde bu kadro başladı ve 2015 yılına kadar bu kadro hizmet verdi. 2015 yılından sonra yeni bir kadroyla birlikte biz bayrağı devraldık. Yani üçüncü kuşak olarak biz burada hizmet vermekteyiz. Ve çok güzel, tatlı, neşeli, naif bir motivasyonu çok yüksek bir ekibimiz var. Ben öncelikle herkese teşekkür ediyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Gayrimenkul sektöründe neye dikkat etmemiz lazım? Yani şurada bir arsa var, hadi gidip alalım. Şurada bir ev var, hadi gidip kiralayalım. Şurada bir daire var, aman ucuz alalım mı? Yoksa markayı, kişiyi, çalıştığı insanları çok iyi lanse veya onun hakkında biraz bilgi edinmesi gerekiyor mu yani? Neye dikkat etmemiz lazım? Danışanlarınız, müşterileriniz yani.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Biz burada profesyonel bir kaliteli bir hizmet veriyoruz. Bu hizmeti verirken insanların buradaki ihtiyaçları doğrultusunda, yani önemli olan daire satmak ya da daire kiralamak ya da arsa satmak değil. Burada önemli olan ihtiyaca göre ve o gayrimenkulün artılarını eksilerini sunabilmek çok önemli. Burada takyidat belgesi dediğimiz devletin web tapusundaki kısacası tapu özeti olan buradaki öncelikle bunu sorgulayıp ve devamındaki Beşeri ilişkilerdeki gayrimenkulün fayda getirebileceği, yani oradaki kişinin ihtiyacına göre cevap verebilmek bizim ilk önceliğimiz. Öncelikle bizlerden istedikleri, biliyorsunuz şu anda gündemimizde 0.69 ilk evim projesi var. Bunlarla ilgili insanları doğru yönlendirebilmek çok önemli. Çünkü 0.69 dendiğinde insanlarımız hani konu çünkü ucu çok açık. Bunları bilgilendirebilmek, insanları doğru yönlendirebilmek. Bu konularla ilgili toplantılar yapıyoruz. Çünkü halkımızın bu konuyla ilgili bilgilerimiz tam anlamıyla bilgilendirilmedi ve bu konuyla ilgili bizim için dediğimiz gibi her öncelikle hizmet sektörü. Bizim için hizmet anlayışı çok önemli. İnsanları doğru yönlendirebilmek, doğru ihtiyaca göre hareket edebilmek çok önemli.
Peki sabah buraya geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Biz buraya sabah geldiğimiz ilk öncelikle biz piyasaları takip ediyoruz. Devletimizin açıklamalarına bakıyoruz, var mı yok mu ve üçüncü olarak öncelikle bizlerin bölgedeki sesleri dinliyoruz. Yani bölgemizin sesini dinliyoruz. Yani insanlarımızın tepkileri, işte sabah ben buraya geldiğimde en az 3 tane esnafa uğrarım, 5 tane esnafa uğrarım. Çünkü biliyorsunuz esnaflarımız insanlarımızla diyalog halinde.
Onların nabızını mı yokluyorsunuz?
Kesinlikle. Yani bizim insanlarımızın hani gündemimizde en çok yadırgadığı, şikayet ettiği ya da cevap alamadığı durumları üzerine gidiyoruz. Çünkü burada biz birçok telefon alıyoruz. Onlarca, yüzlerce telefon, mail alıyoruz ve insanları geri bildirim yapmaktan çok mutluyuz.
Peki geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Vilma Alice'in de katıldığı birinci yılın, aslında ikinci yılda pandemide denk geldiği için yapamadınız.
Evet, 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 evet,
Birinci yılın muhteşem bir yerde, muhteşem bir yalıda, Sarıyer'de diyelim, yalının adını vermeyelim. Onun da katıldığı Vilma Alice'i muhteşem bir gece yaptınız ve o kadar güzel bir şey yaptınız ki yemekli organizasyon gerçekten ve başarılı olan güzel insanlara, onlara motivasyon bakımından çok güzel ödüller verdiniz.
evet.
Bu fikir Cangül Hanım'dan mı çıktı, ekipten mi çıktı, sizden mi çıktı? Vilma Alice size bir artı sağladı mı efendim?
Efendim öncelikle şöyle ifade edeyim. Biz geceyi düzenlerken tabii ki bir ekip başarısı olarak ifade ediyoruz. Kararları biz burada ekip olarak işte asistanımızdan tutun, işte brokerımıza, broker menajerimiz, ofis müdürümüz hep birlikte karar alıyoruz. Burada ekibin düşüncesi kesinlikle bir kişi karar vermiyor. Öncelikle bunu ifade etmek. Burada daha çok kadınlarımızın sesi ve gücü ön planda. Gerçekten hani biz sektörde buna gerçekten aile şirketlerimiz arasında da bizim farklı sektörlerde de alanlarımız mevcut. Orada da biz kadınlarımızın sesi gücü olmayı gerçekten çok önem veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz ülkemizde gündemimizde insanların hani tepkisi çığ gibi büyüyor. Ama biz de bu Çorbada tuzumuz olsun istiyoruz tabii ki.
Peki Vilma Alice katıldı, ünlü bir oyuncu katıldı. Neler söylemek istersin buradan Vilma Hanım'a veya çünkü dünya markası bir markanın öncülüğünde olan bir şubesin.
Evet.
Belki kimsenin yapamadığını sen öyle bir şey yaptın ki yapamaz dediler ama en iyisini yaptın.
Evet, yani evet. Evet,
Muhteşem şekilde bütün ulusal basında çok geniş bir yer ayırdılar size.
evet, evet, evet.
Bunun için neler söylemek istersin?
Öncelikle ben bu gecede bana en büyük desteği sağlayan Kadir Balık'a teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten çünkü biz ilk gecemiz bizim bu. Buradaki gecemizdeki bizim organizasyonumuzun düzenlenmesinde kendilerinin katkıları çok büyük.
Estağfurullah. Doğru neyse onu yapıyoruz biliyorsun yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
İyi gol attık yani. <laughs>
Evet, evet, evet. Ondan sonra gecemizin tabii ki Vilma Hanım da sağ olsun ayaklarına sağlık, teşekkür ediyoruz. Ve Vilma Hanım'la biz yaklaşık uzun zamandır, 2 yıldır kendileriyle çalışmaktayız. Kendilerine gayrimenkul hizmeti vermekten çok mutluyuz. Ve birçok ünlüye, sanatçıya, sivil toplum kuruluşlarına, efendime söyleyeyim, yani birçok kesime, birçok insana hitap etmekteyiz. Hani öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Bizim burada ifade etmek istediğimiz, biz burada dar gelirliden orta gelirliye ve de hitap etmekteyiz. Biz burada öncelikle 0.69 projesiyle tüm insanlarımıza hizmet etmek istiyoruz. Çünkü sadece Tarabya bölgemizdeki hani gücü yeten insanlara değil, biz herkese hitap etmek istiyoruz. Vilma Hanım da bizim bu düşüncemize gerçekten önem verdiği için gerçekten uzun görüşmeler, istişareler neticesinde bunlara bizlere düşüncelerimize değer verdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Biz bölgede uzun yıllardır gerçekten hani fiyat politikasını hep dengede tutmaya çalıştık. Çünkü bölgede fiyatlar çünkü çok yukarı hızlı bir şekilde yönlü hareket ediyor. Bunu dengeleyebilmek adına biz elimizden gelen tüm gayreti sağlamaya çalışıyoruz.
Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi tabii ki zaman ayırdığınız için ekibinize çok teşekkür ederim. Birazdan o hanımefendi dedin ya, Cangül Hanım değil mi?
Hı hı. Hı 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 hı.
Cangül Uçar hanımefendi bakalım neler diyecek efendim.
Evet efendim.
Birazdan ona gideceğiz. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Efendim az önce gayrimenkul sektörünün önde gelen isimlerinden dünya markası üstünde bir markanın işletme sahibi, Tarabya Şubesi'nin sahibi sevgili Emrah Uçar'la beraber çok güzel bir röportaja imza attık. O imzanın devamında Şimdi de değerli eşi sevgili Cangül Uçar hanımefendi gayrimenkul sektöründeki kadın girişimci olarak bakalım bizlere neler söyledi. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Vallahi ne güzel sizin böyle mutluluğunuz, Elif Hanım'ın mutluluğu, diğer ekibinizin mutluluğu, ne bileyim Mine Hanım'ın, Canan Hanım'ın, Elif Hanım'ın, yani sizin tabii ki ve sayamadığım, siz devam edin, onların o kadar güzel mutluluğu sabah sabah bizi inanılmaz keyiflendirdi efendim.
Teşekkür ederiz. Ne mutlu bize. <laughs>
Peki gerçekten çok başarılı bir ekibiniz var. Çünkü geçtiğimiz günlerde de ünlü oyuncu Vilma Elis'le beraber birinci yılınıza çok güzel bir imza attık.
Evet.
Önce o geceye bir gidelim, sonra tabii ki iş sahasına döneceğiz. Buyurun efendim.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, biz bir yıl boyunca emek veren, azimle çalışan, müşterilerine başarıyla hizmet veren gayrimenkul danışmanlarımızı bir yılın sonunda ödüllendirdik. Bu ödül törenimizde de Vilma Hanım bizimle beraber olması bizi gerçekten onur etti. Siz de zira aynı şekilde. 2023 yılına tekrardan aynı hizmetlerimizde ve gelişen, değişen kadromuzla beraber hizmet vermekteyiz.
Bu işi gerçekten bir bayan yapabilir ve parayı gerçekten kazanabilir diyebiliyor musunuz? Bu işin püf noktası ne efendim?
Tabii ki de. Bayanlar her konuda başarılıdır ve bu sektörde de bayanlar her zaman başarılıdır.
Peki en büyük püf noktası ne?
Bayanlar daha detaycıdır, daha dört elle işlerine sarılır. Ondan dolayı bayanlar bu sektörde önde gelen.
Çok farklı bir soru geliyor. Emrah Uçar'da eksiği gördüğün noktada müdahaleyi nasıl yapıyorsun? Sinirli, agresif ama orada müdahale etmen gerekiyor.
Biz birbirimize müdahale etmiyoruz. Çünkü şöyle görev dağılımlarımız farklı. Ben ofis içerisinde, ofis işleyişinde, muhasebe finans anlamında görevliyim. Emrah Bey de sahada danışmanlarımızla beraber, müşterilerimizle beraber karşılıklı diyalog içerisinde.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu hafta Tarabya'da gerçekten gayrimenkul sektöründe o kadar cici insanlar var ki sevgili Atılgan Bey, sevgili İlker Bey zaten onları çalışırken de gösterdi. Muhteşem bir ekiple, o güler yüzlü insanlarla tanışmak istiyorsanız, çalışmak istiyorsanız buyurun gelin gelin Tarabya'ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Bayrampaşa'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Efendim Tarabya'dan ne dedik? Bayrampaşa'ya gidiyoruz. Bayrampaşa Belediyesi'nin yanında Mobilyacılar Çarşısı'ndayız. Genel Müdürümüz sevgili Murat Cenker. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
İyi misiniz?
Dediğimiz gibi 2023 kampanyamız başlamıştır. Daha önce de bununla ilgili çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımız yoğun talep yüzünden bir 3 ay sürecek kampanyamız.
Şimdi şöyle bir şey, yılbaşından önce ilk programımızda sağ olsun bize destek verdiniz. Kendinize çok teşekkür ediyoruz. Buradaki bütün Ekip arkadaşlarınıza, yani mobilyadan beyaz eşyaya, çocuk odasından ne bileyim aynasına, bunun devamını siz getirin. Hepsine çok teşekkür ediyoruz tabii ki. Buradaki kampanyalar ne kadar devam edecek bir paket görüyoruz. Bununla alakalı biraz böyle birazcık böyle Mavi Karadeniz TV ekranlarında güzel izleyicilerimize buraya neden gelsinler?
Evet.
Niye çağırıyorsunuz? Mantığı nedir?
Evet, şimdi doğru söylüyorsunuz. Kampanyamız aslında gerçekten içi dolu bir kampanya, güçlü bir kampanya. Çarşımızda da kampanyamız burada örnek olarak duruyor. Ama bu kampanyamızın hem model değişimi hem renk değişimi binamız içindeki herhangi mağazalardan değiştirebilirler, seçebilirler. Böyle bir konsept sunuyoruz yani.
Efendim 8 metre halısı o kadar güzel bir kampanya. Bunlar normalde 130-35 bin lira falan gibi.
125 arasında 909 lira.
89.999 TL. Ne alaka 999 TL?
Şimdi biliyorsunuz bu 999 TL'nin bir büyüsü var. Buna çok dikkat ediyorlar. Biz de modele uyduk. 89.900 <laughs> noktası var. 9
89.009 dediğin zaman olmaz.
nokta.
89.999 TL.
Evet. Evet.
Bakın yanlış duymadınız. Yani derler ya, patron çıldırdı, genel müdür çıldırdı, Tuğra Dalkıran çıldırdı. <laughs> Bütün ekibine sevgiler. Bu arada şöyle söyleyeyim. Pandemi sonrası tam Ocak ayı içinde böyle bir güzel bir kampanya nereden aklınıza, ekip arkadaşlarınıza mı aklınıza geldi?
Ya şimdi tabii ki şimdi biz burada zaten bir yönetim olarak bir yönetim sistemimiz var. Onlarla beraber oturup gerçekten bu projeyi çalıştık. Bu projenin altını doldurduk. Esnaflarla görüştük ve bu projeye destek verebilir miyiz dedik esnaflarla. Onlar da olur başkan, bu proje uyar dediler. Hep beraber gerçekten bu projeye destek verdikleri için ayrıca de kendilerine teşekkür ediyorum. Şu anda da çok ciddi satışlarımız var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde benim bir arkadaşım dedi ki, hatta buradan herhangi bir mağazanızdan sevgili Metin kardeşim yatak odası aldı. Anlatabiliyor muyum? Dedi ki abi dedi, aslında dedi siz güzel insanlar bir de evlenen çiftleri düşünüyorsunuz ya. Bir de aslında onları bir balayına göndermeniz gerekiyor. Böyle bir çalışmanız var mı?
Vallahi
Yani o paketin içinde balaya da hediye falan filan gibi yani.
tabii ki bununla ilgili de çalışmamız var ama ilk önce o konsepti bir yakalamamız lazım. Yani altı boş değil bu işin. Onu bir görmemiz lazım ki sonra ikinci konuma geçip acaba çiftleri tatile gönderebilir miyiz diye. Bununla ilgili de çalışma yapıyoruz. Her an sürpriz yapabiliriz.
Peki bu kampanya yaklaşık 2 haftadır var galiba.
Evet.
Ne kadar sürecek veya